Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizinle birlikte e, bezelyeli havuçlu pilav yapıyoruz. Şu anda tencereye koydum, tereyağımı koydum. Bunları güzel kavuruyoruz arkadaşlar. Şöyle bir giriş yaptık. Artık akşama iftar yemeğine. Yanında burada güvecimiz pişiyor. Yanında da bir pilavımızı yapalım. Çorbamız var dün akşamdan kalma. Sizinle birlikte dedim bir pilav yapalım. Daha nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bizleri sorarsanız iyiyiz. Allah'a şükür. Artık Ramazan'da sonladık. Bayram geliyor. Kısmet olursa. Bunları önce koyduk arkadaşlar. Güzelce kavuruyoruz. Altını biraz açalım. Bunları daha önce haşladım ben, onu da söyleyeyim. Haşladıktan sonra şöyle biraz yağda çeviriyoruz onları. Pirincini de ayarladım. Onu da suda bıraktım. Yıkadım güzelce. Şöyle. Ve pirincimizi ilave ediyoruz. Ve kavurmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Dedim sizinle birlikte yapalım bugün pilavı. Şöyle. Hani herkes biliyor ama olsun. Bilmeyen gençlere de bir şey olur. Örnek olur arkadaşlar. Bugün farklı pilav yapmak istedim. Güzelce kavuruyoruz. Şöyle tuzunu da ilave ediyorum. Yeteri kadar kavruldu pilavımız. Bir bardak pirinç koymuştum. Ee, yarımşar bardakla işte havucumuz, bezelyemiz, suyunu da ilave ediyorum arkadaşlar. Şöyle. Onu da ayarladım.
Şu anda pilavımızı pişmeye bırakıyoruz. Daha sonra görüşürüz. Şu anda arkadaşlar
Bizim apartmanın arkadan çekim yapıyorum. Ormanımız var şöyle. Çok güzel ağaçlarımız. Şu anda yapraklar yeşermeye başladı. Biraz yağmur yağınca tamamen şuradaki yeşerdi. Ormanın iç, şehirdeyiz ama ormanın içindeyiz. Etrafımız ağaçlarla donanmış. Şöyle yolumuz, arkadan yolumuz geçiyor. Ön, ön taraftan denize bakıyoruz. Arkadan ormanımız var. Böyle size göstereyim buraları arkadaşlar. Karşıda evlerimiz.
aşağıları.
Şöyle bahçeler. Yeşillikler, ağaçlar çok güzel yeşerdi. Değil mi? Arkadaşlar pilavımız pişti. Ee, akşam iftara iki dakika var. Güveçimiz, salatamız, şimdi çorbamızı da koyacağız. Hadi bize afiyet olsun. Hadi beraber olsun. Bizi izlemeye, e, abone olmaya devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın, bizimle kalın. Hadi görüşmek üzere.